Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni aldığım karakterleri göstereceğim. <coughs> Bir tane bundan aldım. Bir tane de maymundan aldım. Bu maymun ne ben de bilmiyorum. İlk bununla deniyoruz. Gel bakalım. Bununla bunu alacağız. Bunu. Diğerleri ise bununla da şunu alacağız. Bu. <coughs> Ben maymunda hiç oynamadım ama size diğer karakterleri, ay, diğer karakteri göstermek istiyorum. Bu. Oynayalım. Arkadaşlar bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni de bırakmayı unutmayın. Yorumda yazmayı unutmayın. Böyle buz atıyor. Buz. Bildiğiniz buz. Bu sadece gösteriydi. Ya ben niye kanalım ve kendi kanalım ve Brawl Stars'ın adım aynı? Sığmadıcı Sl. Brawl Stars'taki adım. <coughs> Aslında aşağı yazabilirdim ya. Joker. Joker. Bismillah. Arkadaşlar burada çok heyecanlıyım. Adam öldü. Sen de öl. Bu nasıl şey diye? <coughs> Hastayım, bu ne? Mustafa kırk dört yüz dört yüz yirmi altı. O kimdi? Ben sadece babamla takımım. Yani grubumda babam var. Onun adı da Muhammed. Tabii ki de ben yaptım. Gel bakalım. Yes.
Bunu alacağız. Hastalık o kadar da tutmaz insanı ya. Nerede? Abicim neredesin? Sen ne istiyorsun öl. Burada adamımızın mezarı var. Tekrar ultim geldi ya, ultimin içine girince. Bence bu bir hile. Tövbe estağfurullah, sen nereden çıktın? Neyse. Öldü. Bu karakteri almak bu kadar basit. Yani benden gizemli karakter, bu gizemli karakter gizemlikten çıktı. Size de ender çıkarsa ender karakter çıkar. Bu bence bir hile. Yok demeyin, hile değil. Sadece denk geldi. Ama bir gün efsane, babama da efsaneviden gizemli geldi. Hile değilmiş. Gel bakalım bir kere mahvedelim. Son anda kurtuldum. Ne oldu? Öyle öldüler arkadaşlar. Hiç kimse bana bir şey yapamaz. Hı? Çok eğlenceli. Sen nereden çıktın? Sen de bana saldırmaya çalışma. Hani? Ya niye? İyi iyi.
Kaç kalmış bakayım. Beş kere daha oynamam lazım. Görmediler galiba. Ergo. Gel buraya. Bence herkes bunu hak etti. Çıkabilir miyim? Çok yoruldum. Bence bu karakteri birazdan ben bırakırım, bu son tur. Diğer karakterle oynayacağım. Yorulmaktan bacağım yoruldu. Nasılsa ben de öldürdüm bu arada. Orada. Ben korktum arkadaşlar ya. Neyse sen öl burada. Neyse siz konuştuğumu tavsiye etmeyin. <coughs> Evet çıkabiliriz. Bu kadardır. Biraz şimdi dükkanı alalım. Aga be. Bütün paramı bunları harcadım ya, bu ne? dört bin falan vardı benim. Terledim be. Bakalım sen nasıl bir karaktersin. Hiç oynamadım mı? Uy. Hiç sevmedim karakter. Öldürüyor direkt. Ben bundan uzak duruyorum hep. İnsanların öl- öldürmesini bekliyorum. Çok iyi. Ultisini bilmediğim için bilmediğimiz şeyi kullanmayın arkadaşlar. Yani yapmayın. Doğru mu kurdum? Oh my god.
Lan çok iyi. Gel bakalım koçum. Öldürdüm vallahi. Çok iyiymiş. Gel bakayım. Maymun. Hayatımda bu kadar güçlü karakter görmedim. Ne yiyor ya bu? Neyse. Saklambaç oynuyor bildiğimiz. Üç tur daha gelmemiz lazım. Üç ya da iki. İki tur gelmemiz lazım hesaplamama göre. Tamam. Çok iyi. Ta ta. Bundan iyi karakter yok oyunda. Nasıl öldüysem ben de bilmiyorum. Neyse gene almış olduk. <coughs> Hesaplamama göre arkadaşlar iki tur kaldı. Abim de annem uyuyor. Tur iki. Ça. Ça. Şakaydı. Devam edebiliriz. Allah'ım çok yoruldum. Böyle yatıyorum. Ayakkabısı. Tövbe estağfurullah, çok kötü. Adam ayakkabısını yiyor.
Bayılınca ayakkabısı düşüyordu. Neyse çok şey yapma. Çok sıkıştırmayalım adamı. Ağır bir nefes alayım.
Free refills on foot punch.
Gel bakayım sen buraya. Adamın biraz öldürdük. Neyse bir şey olmaz. Gel buraya. Oo çok iyi. Öldüm. Gelin buraya arkadaşlar. Bu, bu arada abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beni de bırakmayı unutmayın. Oy. Çok iyi karaktermiş ya. Çok sevdim ben bu karakteri. Tek bir oyun kaldı.
It's time for some action.
Gel buraya. Öldüm demek şimdi demek. Tövbe estağfurullah. Korktum arkadaşlar ya. Adamları çok kolay öldürebiliyorum ya. Evet.
You're the adversary.
Gel lan buraya. Böyle kaldın ninja.
Çok iyiydi ya.
Okay, challenge accepted.
Bir kaldı. Çok yoruldum, bu ne? Ses ne ya?
Wanna fight the bang?
otuz oyun oynamamız lazım. Öldü. Öldü. Ninja kaplumbağa. Çok eğlenceli. Adam oradan gitti öldü ya. Best. Çok iyi bir karakter. Oy. Kaçabiliyoruz.
No one defeats the bang.
Sos, sosisleri hiç sevmem. Sen nereden çıktın?
Check me out.
Vuramıyor ki.
My foot, your face. It's on.
yirmi dokuz kaldı. Şunu alalım, yeni karakterimiz de gelsin. Arkadaşlar yirmi dokuz kaldı.
Leave my game.
Yani yirmi dokuz yani. Süper Ender. Ben bunu alırım. Bugün bayağı karakter aldık. yirmi dokuz. Sonra da yirmi sekiz kalacak.
Free refills on foot punch.
İkisini de koyarca öldürebiliyoruz. Öldürüyordum bunu. Arılar o kadar da sokuyor muydu? Benim aynısından çıktı. Gel bakalım Emzik. Emzik.
Adamın adı Emzi diye dalga geçiyor. Emzik yani. Çünkü hemen öldürebiliyoruz. Kim varmış? Şunu alalım hemen. Uf. Ya sen benimle uğraşmak istemiyorsun, tamam mı?
Popcorn time.
yirmi sekiz kaldı.
Refills on foot punch.
Ne oluyor ya? Oy, Kenji geldi.
It's all.
Al bakalım terbiye. Oğlum Kenji bile Kenji bile saldırmadı bana. Sen öldür kanka onu. Ben öldürdüm. Öldürdüm tabii. Ben bunu ilk maymun sanmıştım ya. O hani böyle zıplayan maymunu var ya. Ben onu hiç sevmiyordum ya. Yanıma yaklaşmasını istemiyordum. Çok tuhaf bir karakter. Bak bak niye bakacağız? En uzun videom bu olabilir.
That was too close.
Çok koyar arkadaşlar. Çok koyar.
Golden Fang.
Gel gel. Uy, dört bin vurdum. Vurdum vurdum. Bu da ne zaman gelecek ya? Geldi, çok bok.
It's popcorn time. Can I pick it? A worthy adversary.
Öldü. dört bin vurdum. Öldü. Kupalar kasıyor.
yirmi yedi kaldı. Ama yirmi altı. Artık yirmi altı kaldı. Çünkü az önceki hesaplamam yanlış çıkmış. Woo! Böyle bir ses olması. Bir şey yapacağız. Niye bu kadar, bu kadar emek var? Aa, pis. Canı
The adversary. You better believe it.
Bu kadar zor bir şey.
Pop and chop.
Neyse on, on iki geldi, hazırdır. El yaptık biz, ne yapacağız şimdi? yirmi beş kaldı. Çok yoruldum.
It's time for some action.
Adamlar çok her öldürüyor. İlk adamı ben öldürdüm şu an. Gel bakalım sen. Gel bakayım.
All right, impressive.
Herkes ölüyor arkadaşlar böyle.
It's popcorn time.
Duracaksın adamları tı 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 diye bitireceksin şimdi. Hah, birisi geliyor. Hasar bile veremedi. Game boy öldü. Gel bakayım, ben de senin gördüm şu an. Sen bana ancak ne yapabilirsin ki? Hiç kimse benim gücüme dayanamaz.
Free refills on Foot Punch.
Artık burada ben bunu gerçekten videonun dışında yapacağım. Hatta ben bunu hatta ben bunun videosunu da çekeceğim yani geri kalanını. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni de bırakmayı unutmayın. Ve selam. Abone olmayı unutmayın.